Evimin Mutfağı kanalından herkese tekrardan merhabalar. Bugün mutfağımda kuru börülce yemeği yapıyorum. Börülcelerimi akşamdan ıslattım. Ertesi günü ıslattığım suyu döküp börülcelerimi çeşmenin altında şöyle bir yıkadım. Şimdi tenceremi alıp üzerine su ekleyeceğim ve haşlanmaya bırakacağım. Börülce haşlanırken ben de soğan ve diğer sebzelerimi doğrayarak kavurmaya başlayacağım. Soğanların üzerine zeytinyağı ekleyerek soğanlarım güzelce kavrulup pembeleşinceye kadar kavuracağım arkadaşlar. Havucun kabuğunu tırtıklı bir şekilde almıştım arkadaşlar. Onu da küpler halinde doğruyorum. İyice kavrulan soğanlarımın üzerine ekliyorum. Sıra geldi biberlere. Biberlerimin de tohumlarını çıkararak hazırlamıştım. Börülceleri 15 dakika haşladıktan sonra ocağı kapatıp bir kenara aldım. Şimdi biberlerimi de ekleyerek kavurmaya devam edeceğim arkadaşlar. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Salça ve biberi ekledikten sonra da yine biraz kavurdum. Şimdi üzerine kaynar suyunu veriyorum.
Tuz ve karabiberini de ekleyeceğim. Ardından haşlanan börülcelerimi de koyup pişmeye bırakacağım. Yemeğim yarım saattir pişiyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Börülcelerimiz yumuşadıysa yemeğimiz pişmiş demektir. Ocağımı kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Bugün mutfağımızda kuru börülce yemeği yaptık. Ilık veya soğuk nasıl seviyorsanız o şekilde tüketebilirsiniz. Yapacak olanlara da şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.